Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben hepiniz adına Efe'ye merhaba diyorum. Bize kendini tanıtarak başla.
Merhabalar öncelikle. Ben Efe Ardıç, Kırıkkale'liyim ve Kırıkkale Fen mezunuyum. Bu sefer ODTÜ Makine Mühendisliğine girdim. Şu anda bulunduğumuz okul Nesibe Aydın'ın Yıldızlar Lisesi. Sayısal 45.leri, sayısal birincileri var geçmişte.
Evet, tabii.
İlk defa açıkçası böyle Şampiyonlar Ligi gibi bir yere geldim. <laughs> Ama öyle değilmiş. Eğer ben bunu bilseydim 12 Nesibe Aydın'da okurdum. Sorumluluk almak aslında o kadar da kolay bir şey değil.
O kadar da olmasın ya.
O kadar da hayır. İşin şakası zaten de.
<laughs>
Bu sefer de sınav anıma dikkat çekmek istiyorum. Çünkü sınav anım da özel bir şey. Ben sınavda bayıldım, AYT sınavında.
Burada şanslı olmuşuz. Diyorum ki 3700.
30.000.
<laughs>
Düştüğünüz zaman kalkmasını bilmeniz lazım. Demek ki bilmiyormuşsun yeteri kadar.
Özellikle yanlış yapmaktan korkmamak ama yanlış yaptıktan sonra da tedbirini almak gerekiyor.
Nasıl çalışacağınızı öğrenmek için yapmanız gereken en iyi şey <laughs> anlatamadım mı?
Tablete sığan çember bölümü.
Ben.
2024 TYT sonucunu hatırlıyor musun? Ve gidin dersinizi çalışın.